Her şeyi yapamadıkları için.
Mutsuz mu oluyorlar? Sence en güzel isim nedir? Ve en kötü isim hangisidir sence? En güzel isim önce.
Deniz en güzel isim.
Deniz. Tamam. Peki en kötü olan isim sence hangisi?
Ebu Bekir.
Ebu Bekir mi kötü isim? Hmm, tamam. Şimdi soruyorum. Hangi hayvanı yakından görmek isterdin? Böyle çok yakınından.
Penguen.
Pengueni mi? Ama gördün. Daha da mı yakından görmek isterdin? Tamam.
Yakınına geldiğimde daha çok tatlı.
Çok mu tatlı? Tamam. Soruyorum Mertcan.
Soslu.
Ee, ben sana en çok ne söylüyorum?
En çok en çok ödevleri yap diyorsun.
<laughs> Yapma diyorum en çok sana. Tamam. Ee, okula uçarak mı gitmek isterdin yoksa zıplayarak mı?
Uçarak.
Tamam.
Hı.
Bütün oyuncaklarını bir kişiye vermen gerekseydi kime verirdin?
Fakir olan çocuklara verirdim.
Tamam. Aferin sana. Görünmez olmak mümkün olsaydı nereye giderdin?
K B'de.
Kabe'ye mi gitmek isterdin görünmez, görünmez olsaydı? Peki neden?
Çünkü çünkü orada kendimi kendimi güvenli hissettiğim için.
Hmm, görünmez olup oraya gitmek isterdin. Tamam. Sorularımız burada bitti. Teşekkür ediyorum ben sana.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.